Üstad'da Kadiri ve Şazeli ziyade görülmesi ne demektir? Efendim, Nakşi'den daha ziyade. Efendim şimdi e, tabiat tağutları çok şaha kalktılar. Yani alemde bilhassa Avrupa menşeli tabiat tağutları, tabiat pislikleri şaha kalktılar. Tabiata karşı tabiat tağutlarını tarumar edecek olan Hazreti Gavs-ı Geylani'nin cehri zikridir. Onun için Üstad Hazretleri birçok cihette Nakşi olduğum halde bende Kadiri meşrebi galip görünüyor diyor. Sebebi bu. Risale-i Nur da Kadiri meşrep üzeredir. Cehridir yani. Risale-i Nur'un sohbetleri de Kadiri meşrep üzeredir, cehridir. Diğer alimlerin sohbetlerine benzemez Risale-i Nur sohbeti. Risale-i Nur'un sohbeti de, adamı da, sarığı da başkalarına benzemez. Bir harp ilanıdır bizimki. Bizimki bir harp ilanıdır. Süfyan Komitesi'nin, Deccalizmin ortadan kalkması için bir mücadele metodudur. Bir bayraktır, bir kılıçtır. Biz sevap kazanmak için sarık sarmıyoruz. Biz yeryüzünde küfür nizamı ortadan kalkıncaya kadar bir cihat ilan ediyoruz bu sarıkla. Bu sarık cihat ilanıdır. Sevap kazanmak için değildir. Evet, Resulullah'a ittiba eden sevabını kazanır ama bizim esas maksadımız yeryüzünden küfrün encamını silip atmaktır. Mücadele başlatmaktır. Mücadele başlatmıştır. Üstadımız mücadele başlatmıştır. Bu sekizinci notadaki meseleleri iyi anlamak lazım. Biz ayaktayız ve mücadele ediyoruz.
Oradaki şevk bu manaya mı geliyor?
Şevk budur işte.
Benzin.
Şevk bu. Hiçbir zaman varamayacağın çok yüksek bir noktaya, yüksek ulvi bir noktaya gözünü dikip bütün hareketini ona göre dizayn etmektir. Şevk. Biz o şevkin içerisindeyiz. Bizim onun için sarığımız da değişiktir, dersimiz de değişiktir, halimiz de değişiktir, sohbetimiz de değişiktir. Biz Kadiriyiz, külahımız dik. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin müritlerinin külahı dik olur. Her yerde görünürler. Biz bu zamanda Abdülkadir Geylani Hazretlerinin böyle deli dolu müritleriyiz.
O da zaten deli doluları çok sever. Öyle akıllılarına fazla işi yok. Biz Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ahir zamanda mücadele eden deli dolu onun evlatlarıyız. Onun için biz kimseyle kıyas edilemeyiz yani. Bizim bir tanemiz başkasının binine bedeldir. Biz hareket eden bir kıvılcımız. Konya Ovası'nı dolduran bir köz değiliz biz. Biz daimi hareketli bir kıvılcımız. Nerede ne patlatacağımızı hiç kimse kestiremez. Konya Ovası'nı dolduran közün hiçbir faaliyeti yoktur. O kendi yerinde durur o. Ama dönen bir kıvılcımdan bütün kainat korkar. Nerede neyi patlatacağı belli değildir. İşte Aczmendiler budur. İşte henüz kendini tanımamış Risale-i Nur kardeşlerimizin içinden çıkan bu fedai Aczmendiler budur işte. Onun için bütün dünya bizden korksun. Yalnız Kemalizm değil. Bütün dünya bizden korksun. Avrupa bizden korksun. İngiliz bilhassa bizden çok korksun. Bu dünyanın küfrün başına belayız yani. Küfrün başına belayız. Onlar gidecekler, hiç çaresi yok yani. Onun için biz üstadımızın meşrebinde Şazeli ve Kadiri açık görünüyor demesi cehri, hareket. Kadiri meşrebinde cehrilik ve hareketlilik vardır. Tabiat tağutlarını tarumar eder. Mesnevi Nuriye'de öyle diyor. Tabiat tağutlarını tarumar eder. Bizim de işimiz bu zaten. Putları devirmek. Yeşil, Allah dışarıya çıkarmasın bu çemberden. Amin. Amin. Biz kalbimizi bozmazsak Abdülkadir Geylani bizi bırakmaz. Bizim, bizim her şeyimiz değişiktir. Dikkat edin. O gördüğünüz zikirlerin hiçbirine benziyor mu bizim zikrimiz? Halimiz. Yani bizim birisinin Mehmet kardeş hele ayağa kalk. Kalk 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 sen sen. Heh. Böyle bir yirmi dört derece dön bakayım şöyle. Hangi Müslümana benziyor? <laughs> Bu Gavs-ı Geylani'nin ahir zamandaki müridi bu işte. Böyle olacak. Biz böyleyiz. Ha, böyle bir yirmi dört derece dön bakayım şöyle. Ha. Hangi Müslümana benziyor o? <laughs> Bu Gavs-ı Geylani'nin ahir zamandaki müridi bu işte. Böyle olacak. Biz böyleyiz yani. Şeref duyuyoruz bununla.